Hocam, ben de makat bölümünde acıyan bir oluşum var. Neyin nesidir? Öncelikle makat bölgesindeki şişlikler, bezeler, kitleler, e, oluşumlar en sık hemoroid yani basur, makat çatlakları, makatta oluşan cinsel temasla bulaşan hastalıklar, makat apseleri, makat fistülleri, makat kanserleri, rektum kanserleri gibi pek çok sebeple olabilirler. Öncelikle bu nedenle hastanın mutlaka detaylı bir genel cerrahi muayenesi olması, bundan sonra hekimin bazı durumlarda isteyebileceği bazı tetkikler ve tetkiklerden sonra tam olarak teşhisi konulur ve soruna yönelik de tedavisi düzenlenir. Bu nedenle çoğu hastamızda olduğu gibi hekime gitmekten işte kötü bir şeyle karşılaşırsam veya utanma vesaire gibi sebeplerle çekinmemek, bu olayı geciktirmemek en doğrusudur. İstanbul'da sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının tanı ve tedavisiyle uğraşan ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.